T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Bülent Korucu'nun yazdığı Fosforlu Siyaset başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bilgisayarıyla kavga eden adamın videosunu hatırlıyor musunuz? Önce bütün tuşlara aynı anda ve hışımla basmaya başlıyor, sonuç alamayınca ekranı ve klavyeyi yumrukluyordu. En sonunda klavyeyi tüplü ekrana vurup odayı terk ediyordu. Son günlerde koalisyon ortaklarını görünce o video aklıma geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve ortağı Devlet Bahçeli umduklarını bulamadıkça sinirleniyor, sinirlendikçe hata yapıyorlar. Öfke nöbetleri hataları büyütmekten başka işe yaramıyor. Yaban ellerde yönünü kaybetmişçesine bir sağa hamle yapıyorlar, bir sola. M H P İstanbul İl Başkanlığı'nın hem de on bir şehidin olduğu bir akşam gerçekleştirdiği fosforlu Meral linci ortakların denge kaybının zirvesiydi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e hedef alan çirkin kampanya, parayla alınan bot hesaplar marifetiyle T T listesine sokuldu. Bu seviyesizliğin fitilini M H P Genel Başkan Yardımcısı SemihYalçın, evden kaçan kız fosforlu cevriye ifadeleriyle ateşledi. Cinsiyetçilik deyip geçiştirilemeyecek bir çirkinlikti. Akşener, mağdur ama güçlü kadın imajı oluşturmak adına milyonlar harcasa bu kadar başarılı olamazdı. Erdoğan-Bahçeli ikilisi ona bu payeyi altın tepside sundu. Halen daha da akıllanmadılar. Koalisyonu bölmek için İstanbul Sözleşmesi'nin iptalini gündeme taşıyacaklarmış. Oğuzhan Asiltürk ziyaretiyle sonuç alamadıkları Saadet Partisi operasyonunu bir de böyle deneyeceklermiş. Meral Hanım bu pası da gole çevirir. Peki ama neden Akşener'e böylesine saldırıyorlar? Çünkü muhalefet bloğundaki milliyetçi damarı kışkırtacak hamleler yapıyorlar ve Akşener bekledikleri tepkiyi vermiyor. Tam tersi çıkışlarla hem taktiklerini boşa çıkarıyor hem de karşı ataklarla iktidarı zor durumda bırakıyor. Son bomba bazı H D P'li vekillerin dokunulmazlığının kaldırılması. Asıl maksadın siyasi mühendislikle Millet İttifakı'nı bozmak olduğunu herkes görüyor. Endişe edilen şey, muhalefet bloğunun daha önceki kimi örneklerde görüldüğü üzere Erdoğan'ın yanında hizalanmasıydı. Bu defa evdeki hesap çarşıya uymadı ve ortalık karıştı. Her şey bir yana fezlekeler için kimsenin desteğine ihtiyaçları yok. Meclis Başkanı Kurşun Asker Mustafa Şentop ve işleme koyma yetkisi onda. Kabul için karar yeter sayısı olan yüz elli bir oy gerekiyor. A K P M H P bloğunun iki katından fazla sandalyesi var. Neden yapmıyorlar? Çünkü Erdoğan Kürtleri tamamen kaybetmek istemiyor. Hem H D P'yi bitireyim, hem faturaya Akşener'i ve mümkünse Kemal Kılıçdaroğlu'nu ortak edeyim. Üstüne de Kürt seçmen öfkelenip Millet İttifakı'ndaki gayri resmi desteğini çeksin.
Cumhurİttifakı bir daha yerel seçimlerdeki gibi hezimet yaşamasın. Hem şoför mahalli hem elli kuruş hesabı. Muhalefet bloğunun liderliğini devralmış görünen Akşener son anketlerde Erdoğan'ın karşısındaki en güçlü aday adayı haline geldi. Cezaevinde olmasına rağmen Selahattin Demirtaş da partisinin iki katından fazla popülerlik yakaladı. Kazada hayatını kaybeden askerlerle ilgili acıyı paylaşan başsağlığı mesajı Erdoğan Bahçeli ikisini ters köşeye yatırdı. Akşener ve Kılıçdaroğlu cephesinin ise elini rahatlattı. Fazlasıyla bel bağlanan Ümit Özdağ'ın İYİ Parti'den istifasıysa olabilecek en kötü zamanlamayla devreye sokuldu. H D P ile gizli görüşmenin altmış dört saatlik kaydı var cümlesi bu mu yani dedirtiyor. altmış dört saatlik video kaydı olan bir gizli görüşme. Ayrıca Özdağ, M H P'lilerin fosforlu lincinin gölgesinde kaldı. Bu bile başlı başına öfke ve paniğin yol açtığı dağınıklığın göstergesi. Cumhur İttifakı'nı zor durumda bırakacak asıl konu Uygur soykırımını tanıma önergesi. İYİ Parti bu talebi içeren başvuruyu yaptı bile. Görüşmeler ve sonrasında yapılacak oylama ortaklara kırk katır mı kırk satır mı ikilemi yaşatacak. Bombanın pimi çekildi. Sarayın bahçesine atıldı. Hadi iyi seyirler, diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.